2018 model Nissan Juke 1.5 TDI Skypack olan aracımız derin mavi renginde ve 19.381 kilometredir. Aracımız orijinaldir. Boya değişen tramer kaydı yoktur. Juke'un bagaj hacmi ise 354 litredir. Kendine özgü dış tasarımı, canlı rengiyle dikkat çeken Juke'un panoramik sunroofu, yol bilgisayarı, cruise kontrolü, elektrikli ön ve arka camları, elektrikli ayarlanır dış aynaları, arka park sensörü, dijital kliması, aux ve USB bağlantısı, isofix çocuk koltuğu sabitleme düzeneği, çift kademeli bagaj zemini gibi birçok opsiyonel özelliği bulunuyor. Araç hakkında daha fazla detaylı bilgi için dokay2.com.tr'yi ziyaret edebilir veya 0532 313 0013 nolu numaramızdan bizleri arayabilirsiniz.